Merhaba arkadaşlar. Bu senenin sorularından olabilecek bir soru Mustafa Yağcı'nın kitabından, AYT kitabından bir logaritma sorusu gençler. A ve B birbirlerinden farklı pozitif reel sayı olmak üzere ax üzeri logaritma a eşittir bx üzeri logaritma b ise x'in aslında AB türünden eşitini istiyor bizden. Şimdi böyle sorularda logaritma a'yı ve logaritma b'yi alt tarafa indirmek için aslında her tarafın logaritmasını alabiliriz gençler. O yüzden şuradan farklı bir renk seçelim. Ne alalım mesela? Şunu alalım. Şimdi her tarafın logaritmasını alırsam logaritma ax üzeri logaritma a eşit oldu bakın. Logaritma bx üzeri logaritma b. Şimdi bu arkadaşların başa geldiğini biliyorum. Logaritma a çarpı logaritma ax şöyle yazalım. Eşittir logaritma b çarpı logaritma bx yazdık. Şimdi şu içerideki ifadeyi ayırarak toplamak işlemiyle yazabiliyoruz. Yani logaritma a artı logaritma x olarak yazabiliyoruz gençler. Eşit logaritma b çarpı burayı da logaritma b artı logaritma x olarak yazdık. Bakın bu ana kadar her şey mükemmel. Şimdi bunu içeriye dağıtıyorum. Bunu da içeriye dağıtıyorum. Logaritma a'nın karesi artı logaritma a çarpı logaritma x eşittir logaritma b'nin karesi ya da log diyelim artı log b çarpı log x. Buradan bu arkadaşı buraya, bunu buraya atarsak logaritma a'nın karesi eksi logaritma b'nin karesi eşittir logaritma b çarpı logaritma x eksi logaritma a çarpı logaritma x. Şimdi burası iki kare farkından dolayı artık logaritma a artı logaritma b çarpı logaritma a eksi logaritma b olarak yazılabilir. Şimdi eşittir logaritma x parantezinde logaritma b eksi logaritma a yazalım. Evet, tam zamanda mesaj da geliyor. Şimdi bu ifadeyi logaritma ab diye yazdım.
Bu ifadeyi logaritma a bölü b diye yazdım. Eşittir logaritma x parantezinde. Bunu da bakın logaritma a bölü b'nin normalde b bölü a. Ama eksi birinci kuvveti olarak yazarsam bu eksi 1'i başa atarsam logaritma ab çarpı logaritma a bölü b eşittir eksi logaritma x çarpı logaritma a bölü b olur. Şimdi bunlar gitti. Bu eksiyi de bunun tepesine atalım. Logaritma AB eşittir logaritma x üzeri eksi 1'e. Sonuç olarak buraya geldik. X üzeri eksi 1 yani 1 bölü x eşittir arkadaşlar AB ise buradan x eşittir 1 bölü AB gelecektir.